Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk Minecraft videom. Yanlarımda arkadaşlarım var. İsterse konuşurlar, isterse konuşmazlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Par, bölüm ikisini çekerim büyük ihtimalle. İlk öncelikle ağaç kırıp e, ev yapmaya uğraşacağım bu bölüm. Başka bir şey yapmam herhalde ya. Kıralım şu ağacı ya. Kırdıktan sonra şuradan e, bir çevirelim şunları. Bu arada arkadaşlar mobilden oynuyorum. Yani e, görüntü kalitesi çok kötü gelirse kusura bakmayın. Şimdi taş malzemelere geçmek istiyorum hızlıca. Bunları kırdıktan sonra iyice ha, taşa vardım ya sonra. Taş malzemeler yap. Taş yeni taş. Oğlum ne diyorsun lan? Oğlum niye kırmadan çekiyorum ben? Neyse arkadaşlar, siz de oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz. Yani yerden sahibini istiyorsa mobilden. Ee, yeni bir kanal açabilirim P U B G Mobile üzerine. Yani oraya da abone olursanız sevinirim açarsam. Traktör kıralım. Yani o reklam verdikten sonra çıkalım. Sonra taş malzemeler yapalım. Taş için ne gerekiyor? Odun. Balta da yaptıktan sonra ilk önce keşif yapacağız. İyi bir yer bulmamız lazım. Ne oldu lan? Çıkamadım. Dur, çıkacağım, çıkacağım. Şurayı çıktıktan sonra. Arkadaşlar bu arada Baby in Yellow e, yani seriler oluşturup yedinci bölümünü büyük ihtimal yaparız. On, ondan önce bunu yaptık. Minecraft'ı yüklerim büyük ihtimalle. Baby in Yellow'a da abone olup like atmayı unutmayın. Aboneniz çok yani ne, gerekli benim için. Ne güzel yerler. Vay arkadaş. Bu koca dünyada bir güzel yer yok ya. Güzel bir yere yapalım.
Köy yok ki oğlum. Balkabağı varsa köy bulabiliriz de. O ne ulan? Çangım düştü ya, göremiyorum. Bayağı büyük bir maden bulduk. Hadi odun kazalım mı? Bunlar da kömür demir yapabilir. Sonradan. Arkadaşlar bu arada e, yani arkadaşlarım da gelmek istiyor videolara ıcık. Savaş videoları yani bir versus bir videolarını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. En çok da bir tane arkadaşım var, o istiyor. Savaşmaya meraklı. Ee, onun da videoda gelmelerini Survivor çekeriz, hardcore, hardcore da çekmeyi düşünüyorum. Aa, koyun. Ee, şimdi oğlum çok güzel bir yer buldum. Falan ya. Ee, çöl gibi bir yer var. Şunun içine yapabilirim de neyse ya, yapmayacağım. bir versus birleri de çekebiliriz. Yani iyi olur. Sesim bazen gelmiyor yani videolarda. O yüzden bağırarak konuşmak zorunda kalıyorum. Bura olur herhalde ya. Olur mu? Onayı da aldık. Ee, bu bölümde e, evi yapmayız büyük ihtimalle ya da yaparız. Mod videolarını da çekeriz yani mod yükleyebiliriz. En çok hangi modu seviyorsanız onu yükleriz, oynarız. Size bağlı ya arkadaşlar. Yani ne diyorsunuz? Sesim zor yapılıyor. Biraz bir dakika. Şu kaldığım bölüme çok bir şey yapmayacağım. Yani şuraya yapalım. Ya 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 ya. Kır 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 kır. Bu arada bu video yarın büyük ihtimalle hazır olur. Diğer videoları yükledik. Yarın bunu yükleriz. Yarın bu arada bir video daha gelecek. O da savaş olabilir, mod olabilir. Ben büyük ihtimalle savaş olur da. Şimdi çekeceğimi çok iyi biliyorum ben.
Bu arada o savaşçı sever arkadaşımı seversiniz büyük ihtimalle. Çok şaka yapmayı sever bana. Önce üstelik bana. Ee, sonra bunu yapalım. Bunu şöyle koyalım. Tamam. Ondan şöyle açtığımızda ortaya koyalım şöyle. Blok yalan. Güzel ya. Ee, şöyle kazalım. Yerimiz böyle. Ee, kaç dakika oldu bir bakayım. Ya bir tık daha büyük ihtimalle bir dakikaya geçmiştir. Kapatmayı düşünüyorum. Şimdi yeri de değiştirdik. Bu arada böyle Minecraft videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Mod ve şey videolara gelecek. Savaş, P V P. Ee, sonra altta şöyle bir yer var. Sonra ya bura olur ya böyle. İlk video kısa gelir de sekiz dakikalık falan. O, o da olur yani. Ben önce odun toplayayım, videoyu kapatayım. Sonra görüşürüz. Ne oldu lan? Ya oğlum buraya çukur koymazsınız ki. Ne geliyor? Kardeşim. Şunu şöyle. Oo, yatak yapabiliyoruz bu arada. Benim iki günüm vardı. Doğru doğru. Yatağı yapayım. Yatağı yapayım. Yatağı ne amına? Konuşmayı unutuyorum ya. Ee, şöyle şöyle gidelim. Şuraya bir kez düşmeyeceğim. Videolarda küfür ettiğim duyulur. Bazen orada Baby Chello'da bazen sesim kısık geldiği yerlerde geliyor. Bazen her zaman kısık geliyor da olur olur. Bir kez kısık gelmeyecek umarım. Düzelttik o sorunu. Çocuk.
Dur bir ya, şu odunlar kazayım öyle. Evet. Bunu kazalım. Bunu da yarın yüklerim ya. Bugün iki, iki bir tane video yükledim zaten. Bugün dört videonuz elinizde. İzleyin. İzleyin ki beğenin. Ee, bayağı oldu umarım. Videoyu kapatacağım. Bu kadar odun da yeter zaten. Duyulmuyor, merak etme. Like at hemen. Dur yatayım da sabah olsun ya.
Doğru.
Kapatayım videoyu, şuraya yukarı geleyim. Yukarı yukarı yukarı. Mor. Ay, siz ne geziyorsunuz lan burada? Tamam. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu böyle Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. P V P yani bir vs bir videolar videolar da gelecektir. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.